Merhabalar herkese. Bugün size iki bloklu site içinde ortak havuzu, güvenlikli, görseli çok güzel ve plaja yüz metre mesafede üç odalı, e, deniz manzaralı, geniş balkonlu, geniş teraslı bir dubleks tanıtımı yapacağım sizlere. Şu anda dubleksin, dubleksin antre kısmındayım. Hemen sol tarafta bir e, ayakkabılık bölümümüz var. Burada küçük bir portmanto yerimiz var. Güzel bir küçük bir bisikletimiz var burada. Duvarlarda güzel tablolar kullanılmış. Yani bu dubleksimiz şov dairesi olarak hazırlandı görsel sunum için. üç yatak odası altta, ee, salon ve mutfak bölümü üst tarafta. Şu anda ilk yatak odasındayız. Güzel bir dolabımız. Duvarda duvar işçiliğimiz var. Güzel bir tablomuz mevcut köşede. Buranın kendine ait olarak küçük bir balkonu var. Balkondan tabii ki sitenin ortak bahçe bölümünü görüyoruz. Burada televizyon ünitemiz, çekmeceli dolabımız, kalorifer sistemlerimiz, tesisatlarımız hazır. İsteyen tabii ki klima, isteyen e, peteklerini takıp burada hayatına devam edebilir. Yaz kışta oturma müsait bir yer. Bu ikinci yatak odamız. Burada da aynı şekilde T V ünitemiz mevcut. Güzel bir duvar dekorumuz var. Beyaz bir dolabımız var. Sürmeli P V C kapılarımız mevcut. Küçük, çok minik bir balkon bölümümüz var. Burada ortak banyo V C'miz var. Hilton lavabomuz, aynalığımız, ışıklandırma sistemi, gömme rezervuarı var, duşakabinimiz ve havalandırması için küçük bir penceremiz var karşı tarafta. Bu en büyük yatak odamız. Şu anda üçüncü yatak odamızın tanıtımını yapıyorum sizlere. Hemen yan tarafta bir sürmeli aynalı dolabımız var. Küçük bir penceremiz var. Ferah. Bu oda gerçekten ferah ve çok e, iç açıcı bir oda. Eşyalar birlikte daha güzelleşmiş.
Burada da yine aynı şekilde katlanabilir cam sistemi uygulanmış. Ve geniş bir balkon bölümümüz var burada. Yine aynı şekilde manzaramız. Hem havuz manzaramıza hem de deniz manzaramıza. Tabii ki ileriki dönemlerde önümüze, ön tarafımıza ve sağ tarafımıza bir şeyler yapılmasa yani bu manzaramız, e, sistemimiz koruyacak. Ve kullanılan kapılar sade bir işçilik ve güzel bir tasarımla yapılmış. Güzel kapılar kullanılmış. Duvarlarda tablo tarzında güzel el işçilikli, el işçiliğiyle güzel resimler e, konmuş buraya. Görebiliyorsunuz zaten şu anda. Çok güzel. Yani gerçekten çok güzel ve de kullanışlı bir dubleks olmuş burası. Şu anda üst kata çıkıyorum. E, tablolar bize eşlik ediyor. Hemen karşıda da küçük bir burayı ferahlığını sağlamak için ve havalandırmayı sağlamak için küçük bir penceremiz var. Merdiven diplerinde spot aydınlatmalar bizi karşılıyor. Burası çok güzel bir alan olmuş. Yani bir antre alanı gibi düşünebilirsiniz. Karşımıza yine güzel el işlemi, el işçiliği var. Güzel bir tablolar yapılmış. Spotlar, gömme spotlar. Ve avize çok güzel duruyor. Burada ayrı bir küçük bir bölüm oluşturulmuş. Buraya dolap yerleştirilmiş. Şu anda banyo V C bölümündeyiz. Üst kattaki duşakabin bölümümüz, gömme rezervuarımız ve aynalı dolabımız ve Hilton lavabomuzla beraber. Ve şu anda salon bölümündeyiz. Açık mutfak ve salon bölümünde. Salonda kullanılan eşyalar gerçekten renk olarak birbirini tamamlıyor. Çok güzel bir show dubleks oluşturmuş burada. Altta da show dairesi tanıtmışım sizlere. Onlar da çok güzel olmuş.
Burada dört kişinin veya altı kişinin oturabileceği bir yemek bölümü oluşturulmuş. Sandalyesi ve masasıyla beraber. Güzel bir dubleksimizin tavan bölümü. Ve hemen televizyon ünitesinin olduğu yer. Şöminemiz. Hem şöminemiz, terasta da barbekümüz mevcut. Barbekümüzün olduğu yer, terasın olduğu alan. Barbekümüz. Teras alanımız, teras alanımızdan şu anda havuz manzaramız ve ayrı olarak deniz manzaramız mevcut. Bütün Altınkum ve şehir burada ayağınızın altında. Çok güzel bir manzaramız var. Şu anda tanıtımımı bitiriyorum. Alıcısına şimdiden hayırlısı olması dileğiyle. Saygılarımı sunuyorum sizlere. İyi seyirler diliyorum şimdiden.